Aha, en son burada kalmışız. Alo.
Sen bunu alsana.
Heh, sesler geliyor, tamam. Can yok. Öleceğiz ya. Bomba falan var. Lag mi var?
Kimin canı yok.
Arkadaşlar bombayı bana vermekte emin misiniz? Bakın ben bunu ileri doğru atamıyorum ama. Bak, Hitman yapıyor işte diyorum size. Allah'ım ya. Kızıyorum kızıyorum.
Ben kapadım seni.
Bu oyunda dövme yok mu? Ya dokundu dokuz yüz doksan gitti ya. Lag varmış herhalde. Bende yok. Hitman senin bilgisayarın çöp galiba. Ben yayın yapıyorum ona rağmen. Şey. Evet, işimizin başına koyalım arkadaşlar. Çalışmıyoruz, çalışmıyoruz. Bakıyorduk şimdi. Şurada bir şeyler görüyorum ben. Birileri bir şeyler toplamış. Emre çalışıyor galiba. Ay, bu ne? Ay. Ah. Sesimi taklit. <laughs> Arkadaşlar.
Ne oluyor?
Korktum ya. Hiç beklemiyordum böyle bir şey. <laughs> Sunucu kötü. P C ve internet ultra mükemmel mi? Sunucu nasıl kötü olabilir ya? Arkadaşlar.
Bir şey yok.
Ne oluyor? <laughs> Ben, ben de katılmak istiyorum.
Lan dur.
Bir dakika.
Hadi sen oğlum bırak.
Hah. Bırak beni.
Tabii efendim.
Göze yakalandım. Göze geldik.
Ne kadar komik ya.
Şurada bir eğleniyorduk. Göze geldik.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Kafa sallıyor zaten otomatik. O yeterli.
Çok iyi.
Kaan nerede?
beş bin. Çok eğlendik. <laughs> Işık ışık yani çok iyi. Nerede şey?
Kaan nerede? Kaan'ı da getir.
Götürelim. Çağan öldü mü yoksa ya?
Bu taraftan, bu taraftan.
Çağan öldüyse çok üzücü. Biz burada dans ediyoruz. Ah, kırılıyor. Emre o kadar kaslı ki tek başına taşıyabiliyor.
Tabii efendim.
Allah.
Bırak.
Tut nefesini oğlum. Tut nefesini. Emre alt F dördü hazır tut.
Tabii efendim.
Emre. <laughs> Emre. Emre beni duyuyor musun? Çıktığım gibi öleceğim şimdi yemin ederim. Adam beni vuracak.
Merhabalar.
Ah be. Burada öleceğim ben de. Arkadaşlar ödüm patladı demin, çaktırmayın da.
Şeyi alın gelin.
Nasıl çıkacağım ben oğlum buradan? Adam çıkar çıkmaz vuruyor beni zaten. Gitti mi o?
Q bas Q, ben alayım seni.
Aa. Allah gittim daha beter düştüm. Bir dakika ya. Alabiliyor musun sen beni? Heh.
Geç.
Al.
Alamıyorum, buraya çıkmam.
Ya niye zıplayamıyorum? Kör oldum ya. Alabiliyor musun şu an? <laughs> Emre gitmiş, terk etmiş. Yoksa biri mi geldi?
Kafa geliyor abi.
Adam mı geliyor? Ya demin çıkabilmiştim. Vuruyordu beni ya. Ne yapacağım? Saklanayım bari burada. Bakayım. Henüz yok.
Merhabalar.
Konuş artık.
Çık artık çık, yeter be kadın.
Ya yeter artık ya. Emre kurtar beni buradan, çıkamıyorum.
Yetmiyor, yetmiyor. Onu anlatmaya kelimeler yetmiyor. O geliyor. Volkan Öge geliyor.
Öleceğim yemin ederim. Ay bu kim? Komutan Logar kurtar beni. <laughs>
Ne oluyor lan?
Ay ne oluyor?
Kim lan bu?
Ne oluyor?
Merhabalar.
Çok korktum şu an, bir dakika. Oğlum, çok korktum ya. <laughs> Abi, abi imdat kurtar beni ya. Ne oluyor? Ödüm patladı demin bu arada. Küfür ettim hafif. Ya küfür etmedim aslında da. Çok korkunç bir ben ne oluyor ya?
He?
Bebek geldi, bebek geldi. Allah'ım çok korkunç, çok korkunç. Buldum, buldum, buldum. Oğlum öldünüz mü siz? Ne yaptınız? <laughs> Gitmem ses çıkarmaz. Şu an çok korkuyorum. Nerede bu millet ya?
Konya yolundayım, Konya yolunda. Konya yolundayım lan.
Tek ben kalmış olamam ya. Bilerek saklanıyorsunuz, ben korkayım diye mi yapıyorsunuz bunu? Geldi, ruh geldi. Git başımdan. Ya ya. Çok korkuyorum bundan. Ruh seni duymak istemiyorum.
Oğlum yavaş dur, yavaş Allah seni.
Gidiyor.
Tut beni, tut beni. Ödüm patladı yine ya.
Sakin ol.
Çok korkunç. Nefes alıyor, gülüyor, bir şeyler yapıyor. Sapık mıdır nedir ya? Kaçırıyor beni.
O tepsiyi alır mısın? O tepsiyi al, o tepsiyi al.
Tacizci sapık. Şunlara bak, hiçbir şey umurlarında değil. Emre'yi sinirlendirmişler tepsi. O ne?
Ya en uzak odayı mı buldum bula bula sen?
Artık ben yoruldum artık korkmaktan. Bu ne? Arkadaşlar her yerden canavar çıkıyor ya. Bu ses ne? Tak tuk sesler geliyor. <laughs> Her yerden canavar çıkıyor. Ben çok yoruldum artık. Bu ne? Neler geldi başıma ya? Kaldıramıyorum ki ben bunu.
Cüceler saldırıyor.
Bunu
Şunları bir kırayım.
Tut şunu tut.
Dur şu saldırıyor bana.
Ananı.
Ne oluyor?
Nerede o bebek?
Tut şu bebeği ağzına sıçtım bebeğini tut.
Ya.
Lotus senin kabusun geldi. <laughs> Tamam öldü.
Kabus harbiden ya.
Eyvah yine ruh sesi duyuyorum galiba. Söndü mü? Lotus tam bana geliyordu.
Kafamdan geçti onun. Yürü git lan buradan.
Allah'ım şoktan şoka giriyorum ya. Tansiyonum düştü artık.
No, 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 no. No, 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 no. Wait, wait, wait. Wait, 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 wait.
Ne oldu?
Sen kime vurdun lan şimdi? Sana vurdum. Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Allah! Geliyor! Çığlık attım. Allah'ım şoktan şoka.
Gitme, elindeki silahı ver.
Öleceğim, tut beni.
Geri gel geri.
Tut beni. Ah.
Ge- Geri gelirsen.
Allah'ım öleceğim şimdi, yoruldum ya.
Elindeki silahı ver. Elindeki silahı ver.
Geliyor geliyor, canavar geliyor.
Tam ses yapmayın.
Göz nerede?
Para lazım ya.
Tamam da yaşayamıyoruz ki yani.
Tut onu tut.
Bombam da boşuna gitti, ölmedi. Aha burada şey var. Arkadaşlar. Geldik yine mekana.
Çok ses yap. Ya koş. Allah.
Bu bebek ne? Bu ne oğlum?
Çok konuşuyor. Anam araba düştü.
Bombayı verme. Bende var bomba. Bende vardı bir. Nasıl bırakacağım ben bunu? O var var. Şunu atamıyor muyum üstüne onun ben?
Tutarsanız eğer.
Aha.
Tut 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 hep beraber.
Oğlum kafamı niye vurdunuz? Arabayı. Tuttum hadi. Ah, vuracak.
Tutamıyoruz ki.
Bombayla patlatalım. Bombam var benim.
At şu bombayı artık.
Allah.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya.
Nereye gitti o bomba? Aslan Buenos <laughs> Buenos silah aldı ve işini
En başta yapabilecek
Yeter artık.
bitirdi galiba.
Ulan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Bu ne?
Bu aktif mi şu an?
Biri aktif etti galiba onu.
aktif o ya.
Dokunmayın, mayın var. Mayın patlayacak. <laughs> Enes'in derde bak ya bir yandan. Tamam, patlayacağız yani. beş bin toplamışız.
Kapıyı kırmış.
Güzel, kimse ölmedi.
Ver o elindekini bana ver.
Herkes güvende şu an, tamam. Girişte bizi kurbağa karşıladı. Birazdan kör adam gelecek. Onun evi. Yine ses duyuyorum.
Bebek mi geliyor?
Bebek var galiba.
Allah ben sana. Bebeği tut tut. Bebeği tut.
Bir şey geliyor.
Bebeği tut.
<laughs>
Allah rızası için tut şunu.
Tut tut. <laughs> Tutamıyorum ki, bu nasıl bir şey? Aa!
Bu benim kaderim.
Yunus öldü. Emre. Öleceğiz. Ah be, silah kalmış çocuğun. Dayıyı bekleyeceğim. Dayıyı vurma vakti. İntikam vakti.
Şeytan doldurur.
Gitme, çık önümden.
Silah boş ama. O silah boş ama sen bilirsin reis.
Uno reverse. Arkadaşlar silah boş muydu? Silahla adamın suratına tuttum, vuramadım, ölmedim de. Aa, düşüyorduk.
Evet.
Niye kapattın? Hitman, nereye koyacağız bunu?
Aa, yaptım ben.
Geldim.
Bunu koyuyorum ben.
Venüs şunu da.
Onu da ittiriverin.
Güzel. İyiyiz şu an. Saatim kırıldı. Ne oldu? Ne oldu?
Bilemem. Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey bir şey bir şey.
Üstüne düştü ya.
Ne kırıldı? Aa.
Ya of ya.
Nasıl olabilir böyle bir şey? Ya Allah kahretmesin. Neyi kırıldı? Ha şey do- şey vardı, uzun saat.
O kadar taşıdım bir de.
Allah kahretmesin ya. Hayır, açıktı ya. Göz bebeklerim büyüdü korkudan. Gözlerim açık açık duruyor. Yani biz bir türlü geçemeyeceğiz herhalde. otuz saattir birinci yere geçeceğiz.
Ne oluyor?
Ne oluyor oğlum ama? Kuduruk karı geliyor galiba.
Oh.
Ne oluyor?
Kaçtı oğlum la.
Bu ne?
Geliyor geliyor.
Stamina bitti.
Tutarsanız bir elini.
Çığlık attım. Çok ses geldi mi ya?
Ne oluyor? Ne oluyor? Dönüyor bu.
İçine açtım bitti ondan.
Ölüyorlar içeride.
Ya koşma bir dur, hiperaktif. Ya.
Reis bir gelsene.
Hitman öldü mü acaba? Hitman yok.
Kaç? on üç. Götürelim bunu ya. Olmuyor mu? Oluyor. Nereden geldik ya biz?
Buradan gidiyor.
Geri gideceğim.
Hı.
Hitman ölme. Geldi Azrail geldi. Azrail geliyor. Saklan saklan, Azrail geliyor kadın.
Azrail kim ya?
Azrail.
<laughs> Azrail kim ya?
<laughs>
Geliyor. Ah, tamam. Azrail bu muydu? <laughs> Aa, Emre öldü mü? Silah düştü.
Şunu aşağı at ya.
Oğlum şu aşağı
At at.
gitti ya.
Eyvah bunlar ne? Ne oluyor ya?
Galiba bebek.
Geleceğim kafasına vuracağım şimdi.
Tut onu, tut onu.
At aşağı, at aşağı.
Heh, aşağı. Aa!
Oğlum dur dur. Ne oldu? Galiba yapamayacağım ya. Ben bunu nasıl yapacağım arkadaşlar ya? Çok gerildim şu an. Bu ne? Geliyor. Emre. Emre hazır ol.
Tabii efendim.
Ananı. Patladı yine. Hayır öleceğim, öleceğim. Altı dört altı dört altı çabuk. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.